Ya ben köyde doğdum, büyüdüm. 15 yaşına girdim. Ondan sonra İstanbul'a gittim. 1980'da İstanbul'a gittim. Oradan 1984'e kadar 200 sefer geldim gittim. Ondan sonra 1985'te askere gittim. Askerliğimi bitirip ondan sonra geldim. Evlendim. Ondan sonra
Amca sen nereye gittin İstanbul'da ilk?
İstanbul Üsküdar'a.
Sen de mi Üsküdar'a?
Evet, ben de Üsküdar'a.
Kaç sene kaldın Üsküdar'da?
Üsküdar'da 1980'da gittim. 93'ten ev yaptım, Ümraniye taşındım.
Ümraniye taşındı sen Üsküdar'dan ha?
Evet, yaklaşık 13 sene falan Üsküdar'da kaldım.
Siz kaç kardeştiniz amca?
Biz 3 erkek, 3 kız.
Üç erkek, üç kız.
3 kız.
Kardeşlerin hepsi hep beraber öyle şeye gittiniz Ümraniye'ye.
Yok, ben gittim.
Hı hı.
Ev yaptım. Ondan sonra kardeşlerim geldi, dedi bize de yer ver. Üzerinde attılar. Beraber kaldık yani. Yani şu an Birlik Mahallesi'nde mezarlığın orada evimiz, binamız vardır.
Ümraniye. Birlik Mahallesi.
Beraber oturuyoruz. İlkin gittim Üsküdar'da Cuma Pazarı'nda Hasan lokantası vardı. Laz Hasan. 4 yıl orada çalıştım.
Hı hı.
Ben Ali Aslan. Ali Aslan'la çalıştım. Ondan sonra sıkıldım, bıraktım, gittim inşaata girdim.
İnşaata girdin ha.
İnşaattan bir sene çalıştım. Ondan sonra askere gittim. Askerden sonra geldim İstanbul'da evlendim. Sonra Avrupa'ya gittim. Bir sene Fransa'da kaldım. 2 sene İsviçre'de kaldım.
Ha, sen yurt dışına çıktın.
Yurt dışına çıktım. Ben inşaat üzerinde çalıştım.
İnşaat üzere.
Emekli oldum. 2016'da emekli oldum. Benim köy dönüşüm 16 yıl hiç gelmedim.
16 yıl hiç gelmedin.
Evet.
Ne, kaç senesinde ev yaptınız?
Ben 2001'den tekrar 1985'ten bir geldim köye. Ondan sonra 2001'den geldim.
Oo, o kadar sene gelmedin.
Evet, 16 yıl hiç gelmedim köye. Ondan sonra bir iki sefer geldim. Ondan sonra da 2019'da geldim. Albayın evini yaptım. Ondan sonra düşündüm. Ondan sonra karar verdim. Kendi evime başladım.
E kendine de
2019'da evimi yaptım. 6 yıldır 6 ay buradan kalıyorum, 6 ay İstanbul'da kalıyorum.
Peki amca sen o terk etmeden önce köy nasıldı?
Terk etmeden önce köy iyiydi. Kuzulara gidiyordum. İnsanlar çoktu. Çok iyiydi köyler yani. Bu neşe vardı.
Dam, çatılar yoktu. Damların üstünde oynuyorduk. Kışın karın üstüne atıyorduk. Çok güzeldi yani.
Şimdi nasıl köy?
Şimdi de iyidir ama çocukluk gibi değil yani.
<laughs> Peki emekli için köy nasıl amca şu an? Emekli için nasıl köy?
Emeklilik çok iyidir yani köyde.
Burada hani emekli adam için köy güzel.
Evet, çok güzeldir yani ben şu an iyiyim, çalışmıyorum, ara sıra çalışıyorum. İş var ama çalışmak istemiyorum. Böyle bundan sonra rahat etmek istiyorum yani.
Hmm.
Daha güzel yani bu 60 yaşına girdim. Gidip de kendini ezdirmeye çalışmam bu saatten sonra.